Bugün burada e, üniversitemizin e, kampüsünde e, kayaklı koşunun il birinciliğini yaptık. altmış yetmiş sporcuya yakın bayan ve erkek olarak katıldılar. E, bu il birinciliğinden sonra işte federasyonun etaplı yarışlarına katılacaklar çocuklar. İşte birinci büyüklerde sekiz, e, gençlerde altı, küçüklerde de dörder kişi e, federasyonun verdiği kontenjana göre yarıştırdık. E, bundan sonraki süreçte e, federasyona etaplı yarışlarına katılacağız. Bu sene e, eksi on on beş olmasına rağmen kar olmadığından dolayı mecbur paten e, tekerlekli kayakla il birinciliği yaptık. E, bundan sonra da tabii Türkiye şampiyonalarına e, katıla-, katılacak çocuklar etaplardan sonra. Elemeler de oluyor tabii ki etaplarda. E, yani yapacağımız inşallah e, ilimize daha başarılı sporcular, daha önce de olimpiyatta sporcu gönderdik. <clears throat> Dünya şampiyonalarına gönderdik.
Takip edersiniz.
Tabii şeyde o, o- orada.
Yok yok, burada olacak.
Tamam.
Tabii ki kar olsaydı sonuçta bizim gideceğimiz bu etaplar e, kayak kar üzerinde yapılacak. Kış kayağıyla yapılacak. Ama kar olmadığından dolayı biz mecbur tekerlekli patenle yaptık.
Muş elemesi gerçekleşti. Muş elemesinden sonra e, farklı şehirlere gidip hedefim bir olmak. Bu, e, Türkiye Şampiyonası'ndan sonra hedefim T O M'a gidip milli takıma girmek, ailemi gururlandırmak.
Önce dört, üç ve dörde ver, üç ve dörde ver.
Ali İbrahim Ali Zaman.